Ne biliyor musun hacı? Şöyle bak neyse <laughs> isim bak ona. Kaka kelimesi şöyle. Avrupalılar Hazreti Kaka'yı hiç sevmiyor. O kadar düşman ki. Yaptıkları pisliğe kaka diyorlar. Hani kaka yaptın. O kadar pissin yani. Anladın mı? Hani düşünsene biz inekleri sevmiyoruz değil mi? İşte Budistlerin. İneği biz ne işte vah diyoruz, vuruyoruz değil mi? Yiyoruz mesela. Onlar bunu olarak görüyor. Kötü olarak görüyor değil mi? Onlar da kaka kelimesi aslında İngilizce baktığında hiçbir dilde kaka kelimesi yoktur. Bir tek Türkçe'de vardır. İstanbul Türkçesinde. Niye biliyor musun? Kaka kelimesini onlar bize kattı. Kaka kelimesi yoktur normalde. Öyle bir kelime yok. İsim varsa kaka diye. Atıyorum ata. Düşünsene benim baba diyorsun baba. Bunu sen babanın baba boka baba dediysene be. Ben baba sıçtım mesela. Örnek veriyorum. Bir Yahudi diyor ki ben baba sıçtım. Yani bize bir hakaret olur değil mi sen biz Türklere? O diyor kaka. Kaka kelimesini Türklerin diline katıyorlar ki kendi inanç dininde, dinindeki en yüce insanlardan birine her sıçtığında kaka diye hitap etsin diye. Bok diye hitap etsin diye. O kadar bak ince ayrıntıya giriyorlar. Bizim insanlarımız ben böyle gezsem ne olur? Ben bunu giysem ne olur? Onların amacı da bu zaten. Kendi özüne dönsen ne olur? Düşünsene bir. Adam ya düşün sıçtım bana kaka demiş yani. Sen ağzına takmış o kelimeyi. Sen de Hazreti Kaka'yı bok yerine koyuyorsun. Çok ağır bir şey. Ben şaşırdım ilk duydum bunu. Cidden dedi ki peygamberimizin övdüğü biri. Hazreti Ebubekir'in soyundan böyle to- torunu mu ne hatta yanlış hatırlamıyorsam. Çok büyük biri yani. Büyük bir zat. İslam'a büyük katkısı olan insan. Kaka. Kaka da oyuncu bile var hatta. Düşün yani.
Futbolcuydu.
Futbolcu düşün. Alay geçirdi bizim ülkemizde. Ama alay geçtiğimiz kişi bizim kendi kültürümüzdeki insan. İslam kültüründeki insan.
Kaka Müslüman.